Tamam mı? 8 tane çeyrek elma.
Tamam.
Ay. Şimdi bu ne?
İki tane yarım elma.
Ha. Allah. Şimdi ne?
Bir yarım elma, iki tane çeyrek elma.
Şimdi ne?
Dört tane çeyrek elma.
Tamam. Şimdi böyle yaptık. Böyle yaptık. Bunun 4 tane çeyrek ne oldu?
<coughs> Bir elma.
Tamam. 8 tane çeyrek elma o zaman kaç bütün elma eder? 2 elma eder. Şimdi dur. <laughs> Ben de anlamadım. 8 tane çeyrek elma. Bak. Bak. Gel. Bak. Ödevi yeme. Tamam. Dur. Gülme be. 8 tane ne Defne?
Tamam.
8 tane çeyrek elma kaç yarım elma eder? Yarım. Kaç yarım eder? 8 tane çeyrek elma.
4.
4 mü ediyor? Dur.
Yarım, yarım, yarım.
Evet. Evet. Aferin sana. Ödevi ye. Yiyebilirsin ödevini. Tamam. Tamam.